Merhaba arkadaşlar, Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle 2. sınıf Türkçe kitabı Vücudumu Tanıyorum metni etkinlik cevapları sayfa 147'den 152'ye kadar yapacağız. Soru: Vücudumuzu temiz tutmak için neler yapıyorsunuz? Cevap: Vücudumu temiz tutmayı çok önemsiyorum. Vücudumu temiz tutmak için mutlaka düzenli olarak banyo yapıyorum. Ellerime ve yüzüme, bazen de ayaklarıma uyanınca ve dışarıdan gelince mutlaka yıkıyorum. Kış aylarında ellerimi çatlamaması için nemlendirici sürüyorum. Günde en az 2 kere dişlerimi fırçalıyor. Kirlendikçe mutlaka banyo yapıyorum. Birinci etkinlik soru. Görselleri verilen kelimelerin anlamlarını tahmin ederek yazalım. Tahminimizi sözlük anlamlarıyla karşılaştıralım. Cevap: Engel kelimesi. Sözlük anlamı bir şeyin gerçekleşmemesini önleyen sebep, mani, bariyer. Tahminim, yarışma veya yolda mani olan. Gövde kelimesi. Sözlük anlamı bir şeyin asıl bölümü. Tahminim insan vücudunun ayak ile baş arasında kalan kısmı. İkinci etkinlik soru. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayalım. 1. Vücudumuzun bölümleri nelerdir? Cevap: Vücudumuzun bölümleri baş, gövde, kol ve bacaktır. 2. Canlı kanlı bir vücut için ne yapmak gerekir? Cevap: Canlı kanlı bir vücut için su içmemiz gerekir. 3. Sağlıklı ve dengeli bir vücut için neleri yememiz gerekir? Cevap: Sağlıklı ve dengeli bir vücut için sebze ve meyve yememiz gerekir. Üçüncü etkinlik soru. Okuduğumuz şiire iki farklı başlık belirleyelim. Cevap: 1. Sağlıklı bir vücut için. 2. Vücudumuz. Dördüncü etkinlik soru. Aşağıdaki görsellerden hangileri okuduğumuz şiirle ilgilidir? Cevap: Aşağıdaki görsellerden 1, 3 ve 4 görsel okuduğumuz şiirle ilgilidir. Beşinci etkinlik. Herkes kendi evinin önünü süpürse bütün mahalle temizlenir. Soru. Yukarıdaki sözden neler anladığımızı arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap: Yukarıdaki söz çok anlamlıdır. Hepimiz temiz bir çevrede yaşamak isteriz. Mahallemizin ve gideceğimiz park gibi alanların tertemiz olmasını isteriz. Ancak temiz bir çevre istediğimiz gibi bizim de bu alanları temiz bırakmamız ve kirletmedikçe temizlememiz gerekmektedir. Herkes üzerine düşen sorumluluğu yaptığı zaman bütün mahalle temizlenmiş ve toplu bir düzen sağlanmış olur. Altıncı etkinlik soru. Aşağıdaki kullanılmış ürünleri geri dönüştürmek istiyoruz. Önce ortadaki simgenin adını, sonra ürünlerin nereye atılacağını yazalım.
Cevap: 1. Plastik atık. Yoğurt kabı, plastik şişe. 2. Organik atık. Yumurta kabukları, çürük domates. 3. Cam atık. Kırılmış kavanoz. 4. Kağıt atık. Kullanılmış defterler, eski gazete, süt şişesi. 7. etkinlik. Soru. Soru eklerinin yanlış yazıldığı cümleleri işaretleyelim. Yanlışları düzeltip cümleleri yeniden yazalım. Sen de her sabah spor yapıyor musun? Cevap: Sen de her sabah spor yapıyor musun? Bahçede oyun oynayanları gördün mü? Cevap: Bahçede oyun oynayanları gördün mü? Ayşe okuldan geldiği zaman ellerini yıkadı mı? Cevap: Ayşe okuldan geldiği zaman ellerini yıkadı mı? Bu ay en temiz sınıf bizim sınıfım. Cevap: Bu ay en temiz sınıf bizim sınıf mı? Sen de benim gibi doğayı seviyor musun? Cevap: Sen de benim gibi doğayı seviyor musun? 8. etkinlik. Soru. Temizlik konulu bir şiir yazalım. Şiirimize bir başlık belirleyelim ve arkadaşlarımızla paylaşalım. Temiz ol, sağlıklı ol. Elleri yıkamalı, sık sık banyo yapmalı, tırnakları hep kesmeli, yerlere atmamalı. Sağlıklı olmak için bunlar kolay kurallar. Temiz ol, sağlıklı ol, mutlu olsun organlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forummeb.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.